Hatay'ın Hassa ilçesinde oturan yüz on yaşındaki iki yüz beş torunlu Fadime Kara, çıplak gözle iğneye iplik takarak ilerleyen yaşına rağmen ne kadar sağlıklı gözlere sahip olduğunu gösterdi. Gazeruşağı mahallesinde yaşayan altı çocuktan iki yüz beş torunu olan Fadime Kara, ilerleyen yaşına rağmen sağlıklı gözlere sahip olması çevresinde ilgi ve şaşkınlıkla karşılanıyor. İğneye iplik takmakta zorlanan komşu kadınlarının imdadına yetişen Fadime Nine, ahşap ve toprak evde sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Fadime Nine köy halkının neşe kaynağı ve canlı tarihi olarak görülüyor.
Hı?
Dur.
Takamıyorum.
Tamam. Vallahi göster.
Amanoslar Dağı'nın en yüksek rakımlı ve bol oksijenli köyünde hayatını devam ettiren hastanın en yaşlı kadını, uzun ve sağlıklı yaşamının sırrını yediği doğal besinler ve neşeli oluşuna bağlıyor. Süt kaymağını çok sevdiğini belirterek kendi tabiriyle suyun haricinde bütün yemeklerde zeytinyağını kullandığını ifade eden Fadime Nine, televizyon izlemediğini, insanları çok sevdiğini ve içinden geldiği gibi konuştuğunu söyledi.
Kıymetli. Anmadığım, dua etmediğim gün yok. Hı hı. Geldi yanıma, geldi ama gene gelelim.
Gel gel.
Her gelen geliyor, hepsi geliyor, işleri rast gelsin.
Tamam. Şu, şu iğneyi bir şey yaparsın.
Allah hükümetimize zarar vermesin.
Ama
Alayım onu. Dur.
he.
Kurban olduğum Allah. Zarar vermesin.
Tamam.
Fadıma teyze.
Ha.
Sen kimin kızısın?
Kocamanın. Maaş arattıra kocaman, dedem kocaman. Babam Ali kocaman. Ben evvel kara yedim, ben şimdi kara olmadım, kocaman oldum. Kocaman etti. Kocaman oldum.
Burada mı kalıyorsun sen?
Hı?
Mustafa oğlunun yanında mı kalıyorsun?
He, bu bakıyor. E bu bakmazsa oğlum ben bir şey yapamam.
Televizyona niye bakıyor mu?
Ha, günah.
Gözünü mü bozuyor?
Hiç bakma. Günah oğlum günah. Ben otuz, otuz sekiz sene namaz kıldım.
Hmm.
Namaz kıldım yeter. Hoca, hoca anasını göndermiş, demiş ki babalı günahı benim boynuma. Şey, ne o? Oruç tutmasın. Baba beş yaşında çocuk demiş.
Fadıma teyze, ne yiyorsun ya?
Ha. E?
En çok ne yiyorsun? Neyi seviyorsun? Yoğurt mu, süt mü?
Yoğurt da süt kaymağı, ben böyle yemeği yemem. Süt kaymağı, yoğurt, yoğurt da yemem.
Şey, çökelik yemem. Bunları yemem.
Kekik?
Kahve yerim gece. Gece günde bir kahve yiyeceğim.
Kekik de yiyin mi kekik?
Ha?
Kekik de yemen.
He. Gariban da yemeği yemem.
Yağ olarak ne yiyin yağ?
E?
Yağ ne, ya, ne yağ yiyin?
İnanmış var.
İnek yağı yiyin, tereyağı.
He, İnek yağı. Sütün kaymağı.
Zeytin de var mı zeytin?
Zeytin de var, he, zeytin. Zeytin var.
Zeytinyağı yiyin mi?
Yazı yediğimiz zeytinyağı.
Yediğiniz zeytinyağı.
Bize yağ dayanmaz. Ancak içen suya yağ konmuyor.
Hmm.
Hepine yağ konuyor. Mustafa iyi bakıyor, işi rast gelsin.
Yani.
Dişlerinin sağlam olduğunu ve gözlerinin iyi gördüğünü belirten Fadime Nine, hala iğneye iplik takabiliyorum. Birkaç seneye kadar nar ağacına çıkıp nar bile topluyordum. Şimdi ufak tefek kendi temizliğimi kendim yapabiliyorum. Başkalarına yük olmuyorum. Gelinim ve oğlumdan çok memnunum. Bir isteğimi iki yapmıyorlar. Kaymakam ve belediye başkanından Allah razı olsun. Sık sık ziyaretime geliyorlar, bana yardım ediyorlar. Allah başkalarına yük olmayı nasip etmesin dedi. Gelini Fatma Kara ise kaynanasının kendilerine yük olmadığını ifade ederek Allah'ın bize bir hediyesi, evimizin neşesi, yüksünmeden kendisine bakıyorum. Zaten birçok temel ihtiyaçlarını kendisi karşılıyor diye konuştu.